Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni doğan bebeklerin doğum gününü kutluyoruz. Elifciğim hadi bakalım. Bebişler doğum günlerini kutluyorlar. Evet, iyi ki doğdun tilkiciğim.
İyi ki doğdun.
O neydi? İyi ki doğdun tavukcuğum. Senin de doğum günün, gel buraya. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Sen de iyi ki doğdun papağancığım.
Dinozor.
Dinozor iyi ki doğdun. Evet, on tane kediciğin doğum günü arkadaşlar bugün.
Evet.
Hepsi büyüdü.
İlk önce paraları biriktirelim.
Evet, evet, doğum günü parası bunlar da. Bize hediye veriyorlar. Biz onları çünkü besledik, iyi bir şekilde baktık. Bize de para veriyorlar ödül olarak.
Ben doğum günü kutlu.
Onlara daha güzel şeyler alabilmemiz için, değil mi Elifciğim? Bize de böyle sürpriz hediyecikler veriyorlar.
Evet.
Sen de iyi ki doğdun. Pandacığım sen de iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
O ortalık bir anda açıldı ya. Bebişler vardı etrafta. Hepsi aynı yerde duruyordu bebişlerin. Şimdi hiçbiri kalmadı. Bir bakalım Elifciğim, burada bir bebişimiz daha var. Oo minnoşcuğum, iyi ki doğdun.
Şu baykuşun da yalnız çok komik kaşları.
Elif o da. Sen de iyi ki doğdun kuzucuğum.
Bakalım bir kedicikli şeyimize.
Evet. Ödüllerimizi açalım. Şimdi posterimizi açıyoruz. Çok geniş bir aile olduk. Evet, bu da güzel bir anı. Posterimize, kitabımıza yapıştı.
Evet, bir tane daha var.
Süt isteyen kedicik kalmadı herhalde şu an. Evet, bir posterimiz daha var. Evet, minnoşların büyüdüğü poster.
Aa, hala birisi içiyor büyük.
Aa, evet. Demek biraz daha büyümeye ihtiyaçları var değil mi Elifciğim? Bak. Onları bence yere koyalım, karnı acıkan alsın. Daha rahat oluyor öyle. Hem bekletmemiş oluyoruz onları. Değil mi?
Tek
Onu da alalım.
ben şimdi kedicikliğime söylüyorum.
Bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Aşağıda da var. on, on bir, on üç, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
on dokuz tane hayvanımız var.
Bunlar neymiş?
Bunlar da sıradakiler herhalde. Bir tıklayalım. Ya da onlar özel hayvanlar mı? Nasıl oluyor?
Özel hayvanlar.
Gel.
Minnoşlar. Ne çabuk biberonlar bitti etraftaki.
Ben tuvaletini
Tuvaleti gelmiş. Bu kumbaramızın da süresi dolmuş.
bakayım.
O verdi zaten. Koş koş. Acıkmış, karnı acıkmış Elif'ciğim, ona süt var mı? Evet, yere bırakalım onları. Onlar alsınlar. Bak gidiyorlar zaten hemen. Gördün mü?
Ne çıkacak içinden?
Göremiyorum ki.
Ve bir şey iki dakika bir yere alsak sonra uyur.
Ama bebiş uyusun, yazık. Bunu da buraya koyalım. Acıkan alsın. Arkadaşlar bakalım sürpriz kutumuz var mı? Açmamız gereken. Ay seni uyandırdım, pardon. Özür dilerim.
Aa, biraz daha para var.
Perdenin arkasına paralar saklanmış.
Kol, koltuğun da.
Evet.
Oraya kadar ne parası çıkabilir?
Aa, kitaplığın arkasındaki parayı almayı unuttum.
Ha, biraz daha para var.
Sürpriz paketimizden resim yapan bebişimizin bir posteri çıktı. Şimdi bunu da bir açalım kitabımıza bakalım. Ne sürpriz çıkacak bu kitabımızın içinden.
Koş bakalım, koş koş. Ne oldu? Ha, çerçeve yamuk olmuş. Bunu düzeltmem gerekiyor diyor arkadaşlar. Nasıl yapabilirim diyor. Düzeltsem olur mu diyor. Evet, biraz sağa sola doğru şöyle kaydırırsan. İşte şahane oldu. Mutlu oldu. Ah.
Çünkü gürültüden oluyor. O yapışmamış.
Hmm, yapıştırması gerekiyor, evet. Hadi bir yapışkan bul bakalım. Nasıl bir yapışkan bul?
Hala şimdi orada.
Aa, üstüne onu mu yapıştırdın? Hadi bakalım. O Elif'in yaptığı resim. Şimdi bu paketimizi de açalım. Hemen sticker'ımızı. Evet, yeni aslı resmin sticker'ı.
Evet.
Şimdi bir sürpriz çan-, e, kitabımız daha var.
Hala bak, para almayı unut.
Aa, kağıtlardan bir etkinlik yapıyor. Ne yapıyorsun civciv kardeş? Uçak mı yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Aa, ne o?
Galiba bir tane bir şey.
Ördek mi? Ördek mi yaptın? Ne yapacaksın? Aa, evet.
Evet.
Güzel bir dekor oldu kitaplığımıza. Beğenmedi. <laughs> Hayır, orayı sevmiyorum. Orayı istemiyorum. Burada dursun. Biri ortada olsun istiyor, biri kenarda olsun istiyor. E ne olacak? Nasıl bir çözüm bulacağız? Bence yapan arkadaş alsın onu, kendi istediği yere koysun. Değil mi? Çünkü sıkıldı bu durumdan. He, en iyisi bir tane daha yapayım da diyor. Biri o alsın, birini o alsın diyor. Kardeş payı olsun, kavga etmesinler diyor. Değil mi Elif?
Evet.
Aa, ne yaptın? Balık mı o? Kuş mu?
Teki balık, teki de dinozor.
Aa, bu da senin olsun. Evet, kavga etmenize hiç gerek yok. Hadi güle güle oynayın şimdi. Mutlu kedicik. Şimdi bunların uykusu geldi.
Bir tane daha sürpriz şey var.
Bunları açamıyoruz herhalde. Arkadaki kolileri onlar açıyor sanırım Elifciğim.
Evet.
Bu sürpriz sticker'ımız, bebişimizin yaptığı tasarım. Onu da yapıştırdık. E bir kitabımız daha var. Benim hep bu yıldızlar kitaba gidiyor. Kutu açamadık henüz. Değil mi?
Evet.
Aa, şimdi bu dediğim paketleri bunlar açacak sanırım.
Evet.
Çöpe atalım mı diyor. Hayır, atılır mı çöpe? Onun içinden bak. Ne güzel ihtiyacımız olan bir şey çıktı. Lamba çıktı. Çünkü evde bir tane lamba vardı, değil mi? Bu da başucu lambası oldu. Bak hem de sallayınca yanıyor. <laughs> Ah, hemen sileyim şunu da üstüne koyalım bari. Bu oyuncak zannetti, sallayıp duruyor.
<laughs> Hey getir de üstüne koy şunu diyor. O oyuncak değil diyor. Ya versene kediciğim, o oyuncak değil. O da tabii sinirli. Aa, kaçıyor. Gel buraya. Gel buraya, yakalayacağım seni. <laughs> Yakala, yakalayabilirsen. Hadi yakala. Gel buraya. Gel buraya dedim sana. Öyle olmaz.
Go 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 go.
O oyuncak değil.
Geliyor.
Heh, düştü. Bir şey olmasın. Hı, yakaladı. E koyalım tabii, oyuncak değil değil mi? Evde bir sürü de bebiş var zaten. Oh, bozulmamış. Süper. Bozuldu zannetti.
Her çocuk onun kızını istiyordu.
Düşünce.
Bu da bu özel ana istinaden bir sticker.
Evet.
Biz bunu yaşamıştık diyecekler kitaba bakıp bakıp. Şimdi.
Buranın anahtarı hala bulunmamış.
Evet, buranın anahtarı nereden çıkacak acaba?
Şimdi onlar bulacak.
Evet. Hadi şu sürpriz kapıyı açın da bakalım artık.
Aa, şurada para gördüm.
Ah, anahtar çıktı. Elif, minderin içindeymiş anahtar. Ah, şimdi ah, sonradan aklına geldi. Bu anahtarsa bununla kilidi açabilirim.
Hmm.
Evet şaşkın. Hadi aç bakalım kilidi. Çok merak ediyoruz kapının arkasında ne var.
Yes, yes, yes.
Yuppi yuppi yaho.
Yes.
Arkadaşlar buraya gelin. Bir anahtar buldum. Hem de minderin içinden. Ben buldum. Ben buldum. <laughs> Hadi aç küçük kedicik.
Çok da şirinler bunlar.
Hii, süpersiniz. Yeni oyunumuz arkadaşlar.
Evet.
Bakalım nasıl ilerliyoruz bu oyunda.
Şuna basıyorum.
Basıyoruz. Evet.
Bak.
Tam ucuna gelince mi? Yine olmadı.
Oldu.
Şimdi oldu. Hmm. Evet, gitgide yollarımız daha zorlaşıyor.
Şimdi. Şimdi.
Şimdi. Olmadı. Vıt vıt vıt.
Şimdi.
Evet, şimdi zıplattı. Bir tane daha. Vıt vıt vıt. Vıt vıt.
O ikisi de aynı anda oynuyor şuradaki şeylerin.
Vıt vıt vıt. Vıt vıt.
Bak ikisi aynı anda oynuyor.
Ya o, niye olmuyorsun?
Şuna bak.
Vıt. Evet, şimdi oldu.
Bir daha bas.
Şimdi.
Biraz daha oynayalım bence.
Yes. Son oynayalım.
Evet.
Zaten çok yıldızımız var ya. Bakalım yeni kutular gelmiş mi? Şimdi zıplatalım seni. Ay, buraya basıyorduk. O yıldız da ne? Aa,
Orayı da döndürmeliyiz.
nasıl yani?
Döndür zıplat.
Döndürüp zıplatayım mı?
Zıplat döndür.
Aa, bak burada bir şey var. Aa, evet, engeli açıyor Elif Toş. Gördün mü?
Evet.
Ama ben bunu oradan nasıl geçireceğim?
Bayağı zor bu. Heh, havalandı şimdi. Seni de açtım. Evet, bunu da aldık. Evet.
Bir sürpriz kitap daha. Ama biz artık koli açmak istiyoruz biraz ya Elif.
Aa, o kolinin olduğu yer.
Ha, burada, burada sanırım küçük koliler ya, minik minik eşyalarımız var burada herhalde.
Böyle. Evet. Apple diyor.
Elma mı var bunun içinde diyor. Aa, gerçekten de küçük kutucuklardan küçük hediyeler. Ne yapacağım ben bunu acaba diyor.
Ye.
E, ye, mideye indir. Hop, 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 hop. Hemen kokusunu aldı. Sen hemen kokusunu aldın. Gel. Elma yedi. Hadi sen de bunları aç. Hadi birlikte açın. Hatta diğer arkadaşlarınızı da çağırın. Onlarla beraber açın. Nasıl olur? Boşmuş. Ne oluyor? Sarsıntı. Bir tanesini çekti. Hepsi devrildi. <laughs> Geldi. Işığı yaktı o da. Arkada. Yaşasın.
Ay.
Artık yeni kutularımızı açabileceğiz.
Yeah. Yedi tane kutu var orada.
Süper arkadaşlar.
Yumurta.
Hemen bir yumurtayı alalım. Peşinden hediye kutumuzu açalım.
Ve oradaki tabii sürpriz şeyi.
Bir tane mor yumurtamız var. Yeni bebişimiz gelecek.
Yeri yapalım.
Arkadaşlar siz bunları için. Biz hemen sürpriz kutumuzu açıp geliyoruz. Tamam mı? Şu arkadaki altını alamadım ya. Bu ne?
Yemek istiyor.
Tamam.
Kaşık çatalından yemek.
Ah, nasıl hiç ama masa yok ki. Nerede yiyecek?
Aa, para! Çok.
Dur dur dur. Ne? Bu mu geldi?
Çok.
Aa süper. Hemen dörtledik arkadaşlar.
Kutuları açabiliriz artık.
Açalım da belki masa falan gelecek. Ay minnoşlara.
Evet. Hı hı.
Olabilir.
Hepsi yemek düşünüyor. Evet, şimdi küçük çocukları biberonla besliyoruz bebekleri. Bu büyük yavrucuklar ne yapacak? Hadi güzel bir hediye. Bu da nesi?
Buzdolabı eşya.
Vay, evet, bunun içine yiyecek koyulacak herhalde. Hemen şöyle şunu açmak istiyorum. Büyük ya Elif. Bir büyük daha bir şey gelsin bakalım.
Evet.
Hadi. Ocak.
Ocak.
Burası mutfak olacak.
Aa masa galiba ora.
Şu büyü, şu büyüğü açalım değil mi Elif?
Kesin o masadır.
Hadi.
Masa.
Hepsi çok acıktığına göre bu bir işaret.
İnşallah.
Tezgah.
Tezgahta da yemek yenir.
Evet. Şimdi ş-, aa, bitti.
Ama şurada bir yıldız kaldı.
Aa, son yıldız. Hangi paketi açalım Elif?
Büyük.
Şunu mu? Bunu mu açalım?
Hangisi? Evet onu.
Tamam, bunu açıyoruz.
Var.
Mutfak perdesi.
Açalım mı perdeyi?
<laughs> Açalım. Wait. Ah, geldiler. Yemek pişirebilir mi acaba? Bunu şuraya koysam.
Bak. Şunu şuraya.
Ha. Yemek mi üretecek?
Evet.
Vay canına. Bu çok iyi. Hemen hemen geliyor. Bak geliyor, önden geliyor. Bak bak. Yemeğin kokusunu alanları gördün mü Elif?
Evet.
Bak bak bak, hepsi geliyor.
Evet.
Bebişlerimizi bir kontrol edelim. Bebişlerimiz aç kalmasın bu sırada. Aa, arkadaşlar yalnız hepsi gitti. Ne oldu biliyor musunuz?
Bir tane kaldı.
Biberon üretecek kimse yok şu an Elif.
Bak. Bak. Bir kişi var.
Bu, bu, bu mu?
Evet.
Tamam, yolu açın. Evet.
O da yemek istiyor ama.
İstiyor ama önce bebişlerimize verelim.
Bakalım bebiş, bakalım yemek yemekler var mı?
Tamam, şunları, biberonlarını bence bırakalım hemen. Tamam mı?
Hı hı.
O sırada hemen koşalım mutfağa. Zaten bak hepsi gidiyor. Yemeğin kokusunu almışlar bence. Alın. Evet, yemek bu tarafta tatlım. Sen o tarafa git. Biz de bu soru işareti paketimizi açalım. Bakalım hangi anımız var.
Ne takmış kafasına ya? Ne bu? Şapka mı? Peruk mu? Elif. Ne bu? <laughs> Çözemedim.
Bilmiyorum. Ben de. Küpe takmış kulağına bir de.
Ya, küpe mi vardı?
Evet kulağında.
Hadi biberonlar hadi. Diğer yemek bölümüne gideceğim. Daha çok işim var.
Bak bir kişi daha.
Ne istiyor? Yemek.
Tamam istiyor da şu bebişleri de ben şimdi böyle nasıl bırakayım aç? Büyükler yerken.
Teki aç uyudu.
Peki evet aç uyumuştu. Bak ona çok üzülmüştük mesela.
Evet ama çok şirindi.
Sen de buraya otur minnoş. Evet. Kaç kişi daha istiyor? İki kişi daha istiyor.
Üç kişi, üç kişi.
Sen bu taraf... Ay sen değil. Sen bu tarafa git. Sen de uykuya. Al bebişko. Sıra sende. Hemen geliyor hemen. Ay o da var. İki tane daha lazım.
Ben üç kişi dedim.
Sana da biberonu verelim. Sonra diğer kedicikleri beslememiz gerekiyor.
Kızlar niye mutfağı orası? Nereye gidiyorsunuz?
Tamam.
Öbür tarafa gidelim.
Koşa koşa gitmem lazım hemen. Hemen gidiyorum, hemen gidiyorum. Nerede bu? Nerede bu? Yemekler. Buyurun. <laughs>
Yere atalım hepsini.
Hayır, öyle şey olur mu? Heh, şöyle vereyim. Sushi var. Turp var. Ve tost var.
Sandviç tost.
Sandviç var.
Birbirlerinin isminin içinden geçtiler.
Başka isteyen var mı? Alın bakalım, şuraya koyayım da daha yakın olsun. Yiyen uykuya gidiyor. Yiyen sen bir kere gel bakayım sen ya. Sen burada uyu. Sen istiyor musun? Al bebişko, senin şansına. Al al. Kek isteyen var mı? Kek. Acıkan var mı? Al al al. Dur, neredesin? Neredesin? Evet. Ay uyudun mu? Aç aç uyudu bak o da, görüyor musun? Kekim.
Ama yani çok şişik o.
Kekim havada kaldı. Kekim havada kaldı.
<laughs>
Al al al. Ay arkadaki yedi resmen.
Bir kişi aç geldi.
Evet. Arkadaşlar bebişlerimizi besledik. Büyük hayvan arkadaşlarımızın da bazılarını besledik. Uyuyorlar şimdi. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki bölümde bakalım sürpriz neler çıkacak. Bu bölümde yeni bir mutfağımız oldu.
Evet.
Büyükleri beslemeye başlayabildik. Çok mutluyuz. Hoşçakalın.